Teknolojikoto nokta com'dan herkese merhaba. Bu videomuzda arkamda uygulama merkezini görüyorsunuz. Eğer teknolojikoto nokta com'a geldiyseniz ve bir ürün satın aldıysanız bu ürünü ücreti mukabilinde burada uygulattırabiliyorsunuz. Burası satın aldığınız ürünü uygulatacağınız nokta arkadaşlar. Sizlerle beraber kapıyı açalım, uygulama noktasına girelim. Bakalım bizi Teknolojik Oto'nun uygulama merkezinde ne bekliyor? Ben sizler için daha önceden dolapların kapaklarını açtım biraz yansıma olmasın diye. Öncelikle şu açıyı görüyorsunuz. Burada karşımızda dolaplarımız var. Bu dolaplarda yeni nesil ürünler var. Aracınızı kuruluma getirdiniz. Web sitemizden ürün satın aldınız. Kurulum bedelini ödediniz veya buraya geldiğinizde online olarak ödediniz. Randevunuzu aldınız ve buraya gelip çayınızı kahvenizi doldurduktan sonra aracınızı önümüzdeki otopark bölümünde izleyerek keyifle şuraya böyle oturarak yeni ürünlere bakabilirsiniz. Televizyonumuzdan, dört K televizyonumuzdan dev gibi yeni ürünlerin incelemelerini veya montaj kurulum videolarını, teknik bilgilerini öğrenebilirsiniz. Buradaki ürünlere bakabilirsiniz. Bu dolabın içinde tonlu ürün var ve burada da bir sizi bekleyen randevulu geldiğiniz için bir arkadaşımız olacak. Şimdi ben hemen kamerayı döndürüyorum. Uygulama merkezlerinin çoğunda sıkıntı park yeri olmamasıdır. Burada beş arabalık park yerini görüyorsunuz. Hatta kapıyı açıp şöyle biraz daha da baktığımızda burada daha da fazla aslında park yeri var. Bina zaten firmanın kendisine ait ve binanın dışındaki bölüme baktığınızda orada da yine tonla araba park edilebilecek duvar dibi boşluk olduğunu görüyorsunuz. Kurulum merkezlerinin çoğunda uygulama e, yerlerinde genelde sanayide park yeri olmaz arkadaşlar. Bunu tecrübe etmiş olanlar bilecektir. Buranın en büyük artılarından biri randevu ile gelip arabanızı bırakıp size telefon edildiğinde, bitti dendiğinde gelip tekrar alabilirsiniz. Aracım nereye park edildi? Aracıma sürterler mi? Ya da ben bıraktım ama park yeri neresi? Belki işi bitince sıkıntılı dar bir yere çekecekler gibi bir kaygınız yok. Arabanız burada kendine özel çizgilerin arasında park yerinde sizi bekliyor olacak işi bittiğinde. Dolayısıyla bu konuda da içiniz rahat olsun. Uzun montajlarla alakalı mesela bakalit kaldırmalı, kablo çekmeli, G P S vesaire ya da güvenlik sistemleri kurulumlarında süre biraz uzun olduğu için burada kurulum merkezinde beklemek yerine tavsiyemiz aslında aracınızı bırakıp daha sonra iş bittiğinde çağrıldığınızda gelmeniz ideal senaryo. Ama burada internet, çay kahve ve sıcak veya yaza göre klimalı serin bir ortamda e, ürünleri e, kurulumunu bekleme şansınız var. Bu beklemeyi yaparken şurada görmüş olduğunuz dolapta bazı ürünler var. Buradaki ürünler sürekli güncelleniyor. En yeni ürünler buraya ekleniyor. Sağ tarafta Utrai Car Charger ya da Jump Starter dediğimiz grubu görüyoruz. Bu Jump Starter dediğimiz grup aracınızın aküsünün bitmeye yakın olduğu durumda ve yolda kalmanızı engelleyecek ilk yardım ürünü olarak bunu düşünebilirsiniz. Ee, onun haricinde flaşör ve benzeri, yani pompa gibi yolda kalmaya engel olabilecek en önemli yardımcı ürün grubu. Bu tarafta araçların multimedya ekranları, harici monitörler, kamp araçları ve aracınızın belki koltuk arkası olarak düşünebileceğiniz ya da burada görmüş olduğunuz FitCamX gibi iPhone on beş kalitesinde dört K, belki iPhone on altı kalitesi de diyebiliriz. Gece gündüz dört K kayıt yapan ama aracınızın aynasının altına özel tasarlanmış kamerayı görebiliyorsunuz. Bu tarz ürünler, burada da multimedya çözümleri var. İlginç ürün olduğu için göstereceğim. Bu da bir mini P C ve çift H D M I çıkışı var. Düşük güç tüketimli olduğu için Intel bu mini P C Windows lisanslı, bunu kamp araçlarında ve belki de Vito tarzı lüks araçların içinde uygulama durumunuz olabilir, uygulatma durumunuz olabilir. Evet, sizleri genel olarak teknolojik oto nokta com web sitemizin uygulama merkezini tanıtmaya çalıştık. Bu videoda amacımız buydu. Ee, eğer ürünleri teknolojik oto nokta com'dan satın alırsanız, daha sonra uygulama bedelini ödedikten sonra, randevu aldıktan sonra buraya gelebilir ve aracınıza uygulatabilirsiniz. Eğer uygulama hizmetini satın almadıysanız da buraya geldiğinizde online olarak yine satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz diyelim. Burası aracıma deneyim oluyor mu? Olursa alacağım merkezi değil. Bunun da altını çizmek istiyoruz. Böyle bir arkadaşlar uygulama imkanı sunamıyoruz online satış sitesi olarak. E, dolayısıyla öncelikle siteden ürün satın almanız gerekiyor diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri teknolojik oto nokta com sitemize bekliyoruz. Aracınızı teknolojiden mahrum bırakmayın. Teknolojik Oto'yla kalın. Hoşça kalın.